Emanetin en büyüğü din, dindir. İnsan dine karşı, imana karşı hıyanet ederse mahvolur. Onun için hıyanetin her çeşidinden, efendim, emanete hıyanet etmenin her türünden sakınmalı. Çoluk çocuğumuz bize emanettir, can bize emanettir. Efendim, onlara hıyanet etmemeliyiz. Yani onları kötü yolda kullanmamalıyız. Efendim, emin, güvenilir insan olmalıyız. Hıyanetin her çeşidinden efendim, şiddetle kaçınmalı. Çünkü çok kötü bir huy. Çok geniş anlamı var hıyanetin. Her çeşit hıyaneti içine alıyor. Hıyanet biliyorsunuz aynı zamanda Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinde münafıklığın bir bariz alameti olarak efendim zikredilmiştir. İze tümüne hane, münafığa güvenirsin ama o güvencini boşa çıkartır, seni efendim hıyanet eder, aldatır diye bildiriyor. Münafıklık huyudur hıyanet. İnsan vefalı olmalı, emin olmalı, güvenilir olmalı, sözünde durmalı. Ya söz vermemeli ya da sözünü yerine getirmeli.